Yine izleyicilerden de gelen sorular var hocam bu konuda ama örneğin kabızlık ile idrar yolu enfeksiyonunun bir ilişkisi var mıdır diye sormuşlar.
Evet, vardır. Biz bunu normalde günlük hayatımızda da çok sık olarak görüyoruz. Kabızlığı olan çocuklarda idrar yolu enfeksiyonunun ortaya çıkması veya tekrarlaması riski kabızlığı olmayanlara göre daha yüksektir. Neden böyledir? Çünkü bizim idrar yollarımızı hastalandıran mikroplar esas olarak bağırsağımızda yerleşmiş olan mikroplardır. Escherichia coli adı verilen mikroplardır ve bunlar bağırsak yoluyla, yani dışkıdan bir şekilde bizim perine dediğimiz hem idrar yollarının hem bağırsakların sonlanım noktalarının kapsayan bir alan var. Bu alan içinde çoğalarak, bu alan içinde bulunarak aşağıdan idrar yollarına girip idrar yollarından yukarı doğru hareket ederler. Kabızlık olduğu zaman bu mikropların, bağırsak mikroplarının çok fazla çoğalması ve bu idrar yollarına dolayısıyla daha kolay bulaşması söz konusu olabilir. Nedenlerden biri budur. Bazen de komşuluk yoluyla aslında iç organlarımıza baktığımızda idrar kesesiyle bağırsakların bir komşuluğu var. Bu komşuluk yoluyla da bağırsaklarda çok bekleyen dışkının çok fazla mikrop üreterek bu mikropların idrar yollarına geçişi söz konusu olabilir. O nedenle idrar yolu enfeksiyonu kabızlığı hiç sevmez, öyle diyelim. İdrar yolu enfeksiyonundan korunmanın en önemli noktalarından bir tanesi kabızlığın önlenmesidir. Belki başka şeyler de sormuştur izleyiciler, bilemiyorum. Biz bir de bir takım böyle yanlış davranışlar var. Genellikle ailelerin şöyle bir inanışı vardır. İdrar yolu enfeksiyonu kirli tuvaletten bulaşır. Hele bu klozetler çok kirlidir. Çocuk kirli bir klozete oturursa ona idrar yolu enfeksiyonu bulaşır. Bu doğru değildir. Hiçbir mikrop klozetten veya tuvaletten, tuvalet taşından diyelim, kimsenin idrar yollarına atlayamaz. Oraya gelip yerleşemez. Onun için tuvaletten idrar yolu enfeksiyonu bulaşması ihtimali hemen hemen hiç yoktur. Tuvalet kirliyse, etraf kirliyse ellerimize belki bir takım bulaşmalar olabilir. Elimizi yıkadıktan sonra bunu da önleyebiliriz. Ama asıl zararlı olan tuvalet kirli diye idrarını boşaltmamaktır. Yani idrar kesesinin içinde ne kadar çok idrar birikirse ve orada dolu olarak idrar kesesi dolaşırsa insanlar ve çocuklar, orada mikrop üreme şansı daha fazladır. Aslında bizim idrar yollarımıza her zaman birkaç tane mikrop bulaşır. Çok steril bir yer olmayabilir bu idrar yollarının özellikle dış sonlanım noktaları, ama o mikropları İdrar yukarıdan aşağı, böbrekten aşağı ve mesaneden dışarı aktığı için biz bir şekilde mekanik olarak temizliyoruz. Aynen balkonunuzu yıkamanız gibi. Balkonunuzda kir vardır ama suyla yıkadığınızda bu akar gider. Ama idrarı biriktirirseniz o zaman bu biriken idrar içinde mikropların üremesi daha kolay olur. Aynen göllenen suda mikrop ürer, akan suda mikrop üremez diye düşünürseniz. Onun için çocuklarımıza tavsiyemiz okulda, okul çok büyük problemdir. Okulda tuvaletler kirli. Anne diyor ki çocuğuna sakın tuvalete gitme okulda, tut idrarını, tuvalet kirli, mikrop bulaşmasın. Bu doğru değil. Mutlaka hiç değilse 3 saat aralarla, 3-3,5 saat aralarla idrar kesesinin boşaltılması gerekir. Böyle yapıldığında, idrar tutulmaya alıştırıldığında çocuklara bu sefer çocuklar su da içmiyorlar. Yeterli su içilmediğinde yine mikropların temizlenmesi daha zor oluyor. Yine aynen balkon yıkama örneğinden gidersek ne kadar bol su dökerseniz o kadar iyi temizlenir balkon. Aynı şey idrar yollarında da biraz daha çok su akarsa, yani idrar biraz daha miktarı artarsa, yani daha çok su içersek mikropların dışarıya atılması daha kolay olur. O nedenle bu tuvalet terbiyesinde kirli tuvalete girmeyelim değil, önemli olan şey idrar kesemizi boş tutalım.